Şöyle köfteli peynir katlarımız içinde sevgili kullanacağımız malzemelerimiz neler? 600 gram kadar dana kıymamız var. Ondan sonra 200 gram kadar aneban kaşar peynirimiz var. Çok yakışıyor, ayrı bir lezzet katıyor. 3 diş sarımsak kullanıyoruz. Ondan sonra 1 adet kuru soğanımız var. 2 adet domates kullanıyoruz. Ondan sonra 2 tatlı kaşığı kadar sıvı yağımız var. Ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar galeta unu, köfte, 1 tatlı kaşığı kadar köfte baharatımız, köfte harcımız. Ondan sonra tuzumuz, karabiberimiz, pul biber ve kimyon kullanıyoruz. Öncelikle geniş bir kabımıza soğanımızı hemen ufak ufak doğrayalım. Sarımsağımızı içine ilave ediyoruz. Onları güzelce bir şekilde tuzla beraber öldürüyoruz. İçine hemen kıymamızı ilave ediyoruz. Hemen kıymamızla beraber güzelce bir şekilde yoğuruyoruz. Bütün baharatlarımızı içine ilave ediyoruz. Galeta unumuzla beraber güzelce bir şekilde yoğrulduktan sonra hemen kaç kişiysek ona göre yağlı kağıtlarımızı keseceğiz. Hemen yağlı kağıtlarımızı kestikten sonra tezgahımızın üzerine iyice bir sereceğiz. Onları serdikten sonra sevgili izleyenlerimiz üzerine köftemizi kullanacağız. Bolca köftemizi kullandıktan sonra, koyduktan sonra üzerine tekrar da anaban kaşar peynirimizi ilave edeceğiz. Onun üzerine domatesimizi ilave edeceğiz. Domatesleri de ilave ettikten sonra kağıtlarımızı güzelce bir şekilde katlayacağız ve ondan sonra fırına göndereceğiz. 160 derece 25-30 dakika bir pişmesi gerekiyor fırında. Fırında iyice bir piştikten sonra afiyetle yiyeceğiniz çok da güzel bir lezzet olmuş olacak ve inşallah sizler de hemen hızlı bir şekilde hazırlayıp kağıtta köfte peynirli katlarımız hazırlayıp ve afiyetle yemiş olacaksınız. Evet, hemen şöyle sevgili izleyicilerimiz ikinci yemeğimize geçelim. Böreğimizin şöyle listesini alalım. Paçagan böreğimizin.